Ünlü klarnet virtüözü Serkan Çağrı yaptığı projelerle sadece Türkiye'de değil tüm dünyada ses getirmeye devam ediyor. Biz de kendisiyle buluştuk ve çok özel bir röportaj gerçekleştirdik. Sanatını ve gelecek planlarını konuştuk. Serkan Bey merhaba, Poster'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Türkiye'nin sayılan, seçilen, sevilen e, klarnet sanatçılarındansınız. Öncelikle merak ediyorum, bu yolculuğunuz nasıl başladı?
Yolculuk ailede başladı. Ailem müzisyendi.
Evet.
Babam klarnet sanatçısıydı. Ben de babamın tabii ki e, klarnetten çıkardığı seslere küçük yaşta aşina oldum. E, benim çok hoşuma giden bir enstrüman. Çünkü çocukluğumdan beri duymaya alışık olduğum bir enstrüman.
Evet.
E, kaçınılmaz bir şey oldu aslında. Evde duyduğum seslere doğru emeklemeye başladım. Sonrasında da kendimi müzisyen olarak buldum.
Peki aileniz destek verdi mi? Bu hevesinizin karşısında nasıl oldu tepkileri?
<laughs> Yani genellikle şöyle düşünülür, müzisyen ailede doğmak tabii ki bir şans.
<laughs>
Ancak e, benim babam kendi mesleğindeki dezavantajlı yönleri düşünerek e, düşündüğünden olsa gerek, benim çok fazla müzisyen olmamı istemezdi.
Evet.
E, bana hep başka bir okul okumamı, hep farklı bir meslek yapmamı ama onun yanında da işte istersem hobi olarak klarneti çalabileceğimi söylerdi.
Evet.
Tabii ki benim e, klarnete olan aşkımın, klarnetle olan ilgimin e, yoğunluğuna çok fazla da müdahale edemedi. Ee, bari dedi yapacaksan da iyisini yap, konservatuvara git.
Evet.
Konservatuvardan sonra yolunu kendin bulmuş olursun. Tabii ki bu benim için e, bu yol göstericilik benim yolumu aslında aydınlattı diyebilirim.
Evet.
Ben de kararımı konservatuvardan e, ve daha iyi müzisyen olmaktan yana kullandım.
Peki bu yolda en büyük destekçiniz kimdi?
Benim başlangıçta en büyük deste- destekçim annemdi. Çünkü annem benim aynı zamanda suç ortağımdı. Babamın sakladığı enstrümanı bulma konusunda yardım ederdi.
<laughs>
Ee, enstrümana ulaşamadığım noktalarda yine işte boyum yetişmediği için annem enstrümanı bana alıp teslim ederdi.
Hı.
Ama tabii babam gelmeden ev- evvel biz hemen enstrümanı tekrar eskisi gibi eski yerine koyardık. Ee, gizli gizli çaldığım o dönemlerde e, annem bana hep yardım ederdi. Ee, arkadaşlarımdan da müzisyen olanlar vardı.
Hı hı.
Onlarla birlikte böyle küçükken e, müzikler yapardık ve okullarda çalardık. Okulda e, özel günlerde hep bir konser verirdik.
Evet.
Ama daha sonraki yıllarda tabii ki e, şu anda eşim bu konuda en büyük destekçim oldu. Onunla başlayan e, birlikteliğimizde e, benim mesleğimin hep bana farklı noktalarından e, aydınlattığı farklı noktalarına doğru yürüyüşüme yardımcı olduğunu söyleyebilirim.
Klarnete siz bir yenilik getirmişsiniz sanırım.
Hı hı.
Ee, onu bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki. E, klarnet normal bizim kendi çaldığımız klarnetin e, üzerinde sadece çalan için yardımcı olacağını düşündüğüm bir tasarım geliştirdim.
Evet. Hı hı.
O tasarımda da e, klarnet çalanlar için büyük bir kolaylık vardı.
Dünyada bir ilk değil mi bu?
Yani bizim çaldığımız sol klarnet dediğimiz, ismi sol klarnet olarak anılan klarnetin üzerindeki ilk tasarımdı bu.
Evet. Evet.
İlk yapılan yenilikti.
Hı hı.
O, bunu üniversitede hocalık yaptığım dönemlerde gerçekleştirmiştim. Ve ben tabii ki bunun nedenleriyle beraber nasıl yapılacağına ilişkin bütün e, ayrıntıları, tasarımları, her şeyi çizip çizip e, firmayla paylaştım.
Evet. Evet.
Daha sonra firmadan gelen cevaba göre de e, daha çok bu konuda çalışmalarımı hızlandırdım ve sonrasında firma bu yenilik yapılan klarnetin ismini Serkan Çağrı olarak e, değiştirdi ve benim adıma ilk defa dünyada Serkan Çağrı model klarnet çıkmış oldu.
Hı hı. Gerçekten gurur verici bir şey yapmışsınız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tebrik ederim. Günümüzde ülkemizde enstrüman müziğe e, nasıl, ilgi nasıldır?
Günümüzde aslında enstrümantal müziğe, enstrümanlara olan ilgi gün geçtikçe büyüyor.
Evet, enstrümantal müziğe.
Çünkü e, bizim enstrümanımız e, yıllardır elimizdeki enstrümanlarımız hep eşlikçi e, rolündeydi.
Evet.
Yani baktığınız zaman sahnelerde bir solistin eşlikçisi orkestrası konumundaydı.
Evet.
Ama e, bu yıllardır dünyanın her yerinde enstrümanist virtüözlerinin, özellikle solistlerinin açtığı yolda e, bir örnek her zaman önümüzde duruyordu. E, bu yolculuğa sadece cesaretli bir e, yürüyüş yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Cesaretle başlamak gerekiyor. Hani orkestrada olup birilerinin orkestrasında iş yapabilir, para kazanabilirsiniz ama tek başınıza enstrümanist olarak bir yerlerde bir şey yapmak başlangıçta çok zordur. Ama inanır ve bu yolculuğa başlarsanız tabii ki bu yolculukta muhakkak ki karşılığını bulacaksınız. Ben böyle başladım. Yani ilk müzik yaşamıma, profesyonel müzik yaşamıma Grup Laçin'le başlamıştım. Ama Grup Laçin'den, gruptan ayrıldıktan sonraki dönemimde artık ben solist klarnetçi olarak kendi konserlerimi vermek istiyorum ve sadece enstrümanist olarak hayatıma devam etmek istiyorum diye büyük bir karar verdim.
Evet.
Bundan sonraki yürüyüşümün de e, belirle, belirlenmesinde bu fikir çok önemli oldu. Ve bugüne kadar getirdiğim, yaptığım bütün çalışmalarda görüyorum ki karşılığı var ve insanlar bunun etrafında toplanabiliyorlar. Şimdi baktığım zaman birçok aile çocuklarının enstrüman çalmasını istiyor ve yönlendirmelerinde muhakkak bir enstrüman olsun istiyorlar ve bunda enstrümanistlerin rolü çok önemli diye düşünüyorum.
Evet. Tabii ki.
Sadece enstrümanın sesinden insanlara konser verebilmenin artık e, daha kolay olduğu bir döneme doğru geldik. Eskiden birazcık daha zordu.
Parçalarınızda biraz hüzün, depresiflik var.
Hı hı.
Ee, hayatta da öyle misiniz? Biraz hüzünlü, depresif misiniz?
Yok. <laughs> Aslında tam tersiyimdir.
<laughs>
Benim parçalarımda duygusallık tabii ki var.
Evet.
E, duygusal, e, yani duygusallık klarnete yakışan bir şey. Ama tabii ki benim e, en çok sevdiğim şey duygusallığı her zaman yok etmek, onu bir şekilde dağıtmak. Benim hayatımın felsefesi böyle çalışıyor.
Evet.
E, hayatım boyunca da zaten çok duygusallığa boğulmamaya çalışmışımdır. Yani çok sevdiğim bir şey değildir duygusal boyut. Ama tabii ki zaman zaman melodilerin böyle rahatlatan melodilerin özellikle e, slow parçaların ruhuna girdiğimde ister istemez olabiliyor.
Evet.
Ama genellikle yaptığım müziklerde, yaptığım çalışmalarda neşeli şarkıları hep ön planda tutmaya çalışıyorum.
Gerçekten çok değerli bir sanatçısınız. İster Türkiye'de, ister dünyada e, çok güzel işler yapıyorsunuz, güzel konserler yapıyorsunuz.
Sağ olun.
Peki hak ettiğiniz değeri alıyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz bu, bununla ilgili?
Yani hak ettiğimiz değer olarak tabii ki bakarsak işin içinden çıkmak biraz zor olabilir. Çünkü müzik yaptığımız e, alanda müzik herkese dokunan ve şifa veren bir şey. Ben hep müziği insanların hayatında olmazsa olmaz olarak gören biriyim.
Evet.
E, sadece meslek olarak bunu yaptığımdan dolayı değil. Müzik e, her insanın e, dinlemesi gereken, dokunması gereken, e, rahatlatan ve şifa veren bir kaynaktır.
Tabii.
Bu yüzden yani E, işimi iyi yapmaktan e, yanayım. Hep iyi yapmak için çabalıyorum. E, bununla beraber değerinin de bilenler tarafından, takip edilenler tarafından bilindiğini ve düşünüldüğünü zannediyorum.
Evet. iki bin yirmi üçte hangi projeler bekliyor müzikseverleri, sizin severlerinizi?
Evet. <laughs> Ya işte bu mesela iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört diye çok planlamıyorum yani kafamda ama yani zaten zaman içerisinde e, oluşan bütün duygular ve düşünceler hemen yerini alıyor.
Evet.
Çok bekletmeye gerek yok. O yüzden ben de çok sevmem bekletmeyi. iki bin yirmi ikide de yeni şeyler başlıyor. iki bin yirmi üçte de yeni şeyler olacak. Uzun vadedeki planlarım arasında tabii ki şu var. Artık ben, eee, çok fazla dünyadaki müzisyenlerle bir araya gelebilen, müzik yapabilen biri olarak yeni kayıtları, eee, tamamen dünyanın birçok yerinde değişik müzisyenlerle kaydetmeyi, eee, amaçlıyorum şu an itibariyle.
Evet.
Mesela yeni bir caz projesine başlayacağım.
Aa, çok güzel.
Eee, hem kendi müziklerimizin caz formuyla, eee, sergilendiği hem de, eee, dünyada artık değişen müzik rüzgarının da içerisinde Türk müziğinin, e, zenginliğinin yer alması için daha fazla, elimden gelenin değil daha fazlasını yapmaya çalışacağım.
Hı hı. Etnik caz, evet. Hı hı.
Çok teşekkür ederiz postere katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sağ olun.